Oy pusulalarını bastı. Şimdi kurula döneceğiz. Habertürk muhabiri Mahir Kılıç orada yayında, pusulaları da göreceğiz Mahir, senin aracılığınla.
Evet, liderler meydanlarda seçim çalışmalarına devam ederken Y S K'da seçimlere yaklaşık bir ay kala çalışmaları tamamladı ve oy pusulalarını hazırladı. Şöyle ekranlarınıza getirmek istiyorum. Şuraya koyuyorum. Bu oy pusulası işte yedi Haziran genel seçimlerinde bu pusulaya bu pusula kullanılacak ve vatandaşlar burada oylarını kullanacak. İlk sırada Doğru Yol Partisi'ni görüyoruz. yirmi partinin hemen girdiğini belirtelim. İlk sırada Doğru Yol Partisi, son sırada ise Bağımsız Türkiye Partisi var. Ancak asıl yarış ortalarda geçecek. Hemen bakalım, on birinci sırada Milliyetçi Hareket Partisi var. Hemen ardından H D P geliyor. on üçüncü sırada Saadet Partisi, on dördüncü sırada ise Ana Muhalefet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve hemen sonrasında AK Parti var. Dediğimiz gibi yarış genel olarak bu blok arasında geçecek. Pusulalar hazır, elli dört milyon seçmen olduğunu belirtelim ve bu seçmen sayısından yaklaşık on beş milyon fazla pusula basıldı. yedi Haziran'da işte vatandaşlar buradaki partilere göre oylarını kullanacak. Şunu da belirtelim, e, bu pusulada bağımsız seçmenler bulunmuyor. yirmi partinin girdiğini belirtmiştik. Bağımsız seçmenler e, şu an adaylar olmayacak burada. Bağımsızlar da eklendiği zaman bu e, pusulanın boyunun yaklaşık bir metre olacağını ifade edebiliriz. Şu an sadece burada yirmi parti var. Dediğimiz gibi on birinci sırada Milliyetçi Hareket Partisi, on ikinci sırada H D P, on dördüncü sırada Cumhuriyet Halk Partisi ve on beşinci sırada ise e, AK Parti var. Peki oy kullanırken nelere dikkat etmemiz lazım? Öncelikle partilerin, parti adaylarının altında bulunan şu boşluğun e, kesinlikle mühür vurulurken taşırılmaması lazım. Tam ortaya bu mühürün vurulması gerekiyor. Aksi takdirde oy geçersiz olabilir. O oy anlamını yitirebilir. İkinci kısımda ise şu zarflar. Şu zarfların e, Y S K filigramına sahip olması lazım ve e, oy kullanıldıktan sonra bu yaklaşık bir metre boyundaki pusula katlandıktan sonra elindeki zarfa konulacak ve ardından bu şeffaf kutulara yerleştirilecek ve oy kullanma işlemi tamamlanmış olacak. Dediğim gibi bu pusulanın oyu şu anki haliyle bile yaklaşık e, seksen santim e, yurt e, yurt dışındaki seçmenler ve gümrük kapılarında kullanılacak oy pusulası bu. Bağımsız adaylar da eklendiği zaman yaklaşık bir metreyi bulacak, bulacak ve e, oy kullanma seçmen için yine e, zor olacak diyebiliriz. Ardından belirli şartlara göre şu boşluğa, tam boşluklara e, mühür vurulduktan sonra şu zarfa, Y S K filigramının bulunduğu zarfa yerleştirilecek pusula ve bu şeffaf kutuya atılmış olacak. Oy kullanma işlemi bu şekilde başarıyla gerçekleştirilmiş olacak diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Mahir Kılıç'a teşekkür ediyoruz. Böylece oy